Herkese yine heyecan verici bir video ile tekrar merhabalar. Ben Coşkun. Hatırlayacak olursanız eğer Samsung telefon kullanıcıları için telefonlarında bilmedikleri gizli ve yararlı özellikler hakkında video çekmiştim. Ve herkes için de fazlasıyla yardımcı olduğunu düşündüğümde bir içerikti. Yine bu videoda onun devamı olacak ve telefonunuzda bugüne kadar hiç görmediğiniz veya gördüyseniz bile ne işe yaradığını bilmediğiniz yararlı, gizli ve bilmediğiniz ipuçlarını göstereceğim. Ve tabii ki bu tarz daha fazla içeriğin de gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Bu göstereceğim özelliğin kesinlikle dikkatinizi çekeceğini düşünüyorum. Normalde WhatsApp, Instagram, Telegram ve bu tarz uygulamalarda biri size mesaj atıp sildiği zaman ne yazık ki bugüne kadar silinen mesajları göremiyorduk. Artık telefonunuza hiçbir uygulama yüklemeden WhatsApp, Instagram, Telegram ve benzeri platformlardan size mesaj atılıp silindiği zaman bunları çok rahat bir şekilde görebileceğiz. Örneğin WhatsApp'ta biri size mesaj attı ve sildi. Bu silinen mesajları görebilmemiz için ayarlara giriyoruz. Bu kısımdan bildirimlere tıklıyoruz. Gelişmiş ayarlara giriyoruz ve bildirim geçmişine tıklıyoruz. Bu kısımda telefonunuza gelen bildirim geçmişini görebiliyorsunuz. Aşağı kısma indiğiniz takdirde de uygulamaların içine girip geçmiş mesajlarınızı görebilirsiniz. Örneğin WhatsApp, YouTube veya başka uygulama kullanıyorsanız da onun için de geçerli. WhatsApp'ın üstüne tıklıyorum. Karşı taraf size mesaj atıp sildiği takdirde bile bildirim geçmişinde karşı tarafın attığı mesaj hala durmuş oluyor. Fakat karşı taraf size bir fotoğraf atıp sildiği zaman bunu göremiyorsunuz. Bu göstereceğim klavye özelliği de hayatınızı kurtaracak. Telefonda bir yazı yazarken veya karşıya mesaj atarken istemsizce yanlış harflere basabiliyoruz ve bu yanlış harfi de düzeltebilmemiz için de parmağımızla o kısmı dikkatli bir şekilde seçmemiz gerekiyor. Fakat bu işlemi yaparken tabii ki zorlanabiliyoruz ve istediğimiz harfi de artık kolaylıkla seçebilmemiz için klavyeden imleç kontrolü özelliğini açarak artık bu dertlerden de kurtulmuş olacağız. Klavyenin üst kısmında bir çark işareti var. Bu kısma tıklayarak klavye ayarını açıyoruz. Kaydırma, dokunma ve geri bildirim diyoruz. Buradan boşluk çubuğuna dokunup tutun kısmına tıklıyoruz ve bu kısımdan da imleç kontrolünü aktif ediyoruz. İmleç kontrolü özelliğimizi aktif ettiğimize göre artık harfler arasında da istediğimiz gibi dolaşabileceğiz. Bu işlemi yapabilmemiz için de boşluk tuşuna uzun süre basıyoruz ve istediğimiz harfi artık rahatlıkla seçebiliyoruz.
Günlük rutin kullanımınızda e-mail adresi, ev adresi veya başka bilgilerinizi sürekli girmek zorunda kalıyorsanız göstereceğim yöntemle birlikte klavye kısa yolu oluşturarak sürekli olarak mail adresinizi veya ev adresinizi veya bu başka bir şey de olabilir yazmak zorunda kalmayacaksınız. Onu da şu küçük bir örnekle göstereyim. Herhangi bir yazı yazma kısmına tıklıyorsunuz. Klavyenizin çark kısmına tıklayarak ayarları açıyorsunuz. Bu kısımdan da metin kısa yolları diyorsunuz. Günlük hayatta sık kullandığınız ifadeler için artıya basarak kısa yollar oluşturabiliyoruz. Örneğin ben telefonumda sürekli olarak mail adresimi giriyorum. Gün içinde mail adresimi sürekli girmektense kısa yol ekleyerek artık bu dertlerden kurtulmuş olacağım. Kısa yol kısmına e-mail yazıyorum. Buraya tabii ki istediğiniz kısa yolu yazabilirsiniz. Sizin kolayınıza ne geliyorsa. Ve buraya da mail adresimi gireceğim. Ve genişletilmiş ifade kısmına da mail adresimi girdim. Ben klavyede e-mail yazdığım takdirde artık otomatik olarak mail adresim bu kısımda belirmiş olacak ve o kısma tıkladığım an mail adresimi yazmış olacağım. Klavyemden e-mail yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi klavyemizin kısa yolunda mail adresim çıktı. Bu kısma tıklayarak artık direkt olarak mail adresinizi yazabiliyorsunuz. Aslında aynı şey adresiniz için de geçerli. Klavye kısa yolunu ev adresi diye yazdım. Genişletilmiş ifade kısmında da komple ev adresimi girdim. Klavyemde ev adresi yazdığım zaman artık burada otomatik olarak ev adresim çıkmış oluyor. Bu anlatacağım detay kesinlikle herkesin bilmesi gereken bir özellik. Biliyorsunuz ki çoğu kullanıcı telefonların ekranları çizilmesinde ekran koruyucu takıyorlar. Ve bu ekran koruyucularda şöyle bir problem yaşatıyor. İster istemez ekranla ekran koruyucu arasında çok küçük bir katman oluşuyor. Telefonda yazı yazmaya kalktığınızda bazen o yazıları yazmıyor. Veya telefonun ekranında bir şey yaparken bazen hiç basmıyormuş gibi bir tepki de verebiliyor. Bu sıkıntıları yaşatan şey zaten ekran koruyucu. Samsung telefonlarda bu problemin önüne geçebilmeniz için çok güzel de bir özellik düşünülmüş. Telefonunuzun ayarlarını açıyorsunuz. Ekran kısmına giriyorsunuz. Bu kısımda dokunma hassasiyeti dediğimiz bir seçenek var. Telefonunuzda ekran koruyucu kullanıyorsanız mutlaka bu özelliği aktif edin. Bu özelliği aktif etmenizle birlikte ekranın dokunmatik hassasiyeti arttırıldığı için artık yazı yazarken telefonu kullanırken tepkisiz kalma veya basmama gibi problemlerle de karşılaşmayacaksınız. Bence fazlasıyla mantıklı ve güzel bir özellik olmuş. Samsung'un aslında çok fazla ön plana çıkartmadığı ve Samsung telefonları için özel geliştirmiş olduğu Good Lock adlı mükemmel bir uygulaması var. Bu uygulamayı mutlaka telefonunuzdan eksik etmeyin. Bu videomda Good Lock uygulamasının Register dediğimiz bir özelliğini göstereceğim. İlk başta telefonunuza Good Lock uygulamasını indirmeniz lazım. Good Lock uygulamasını telefonunuza indirebilmeniz için Samsung telefonlarda bulunan Store uygulamasına girmemiz lazım. Good Lock yazdıktan sonra bu kısımdan indirmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Good Lock uygulamasını indirdikten sonra açıyoruz. Bu uygulamanın inanılmaz sayıda çok fazla modülü olduğu için ben bu videoda sadece Register özelliğini göstereceğim. Live App kısmını tıklıyorsunuz. Karşımıza çıkan Register modülünü indiriyoruz. Register'ı açıyorum. İzinleri vermemiz gerekiyor. Continue diyorum.
İzin ver diyorum. Bu kısımda bizi ilgilendiren bölüm Back Tap Action özelliği olacak. Peki bu özellik bize ne fayda sağlayacak derseniz ilk başta Back Tap Action özelliğini aktif ediyorum ve bu bölümde Double Tap ve Triple Tap dediğimiz iki tane ayarımız var. Double Tap'in aslında özelliği şu: telefonun arka kısmına iki kez tıkladığımız zaman telefona istediğimiz komutu verebileceğiz. Triple Tap özelliğinde de telefonun arkasına üç kez tıkladığımız zaman başka bir istediğimiz komutu verebileceğiz. Double Tap kısmına giriyorum. Telefonun arkasına iki kez tıkladığınız zaman ekran görüntüsünü alabiliyorsunuz. Google Asistan'ı açabiliyorsunuz. Uygulamayı pencere haline getirebiliyorsunuz. Geri tuşu yapabiliyorsunuz ya da istediğiniz uygulamayı açabiliyorsunuz. Ben bu kısımda telefonun arkasına iki kez tıkladığım zaman ekran görüntüsünün alınmasını istiyorum ve Take and Share Screenshot'ı seçiyorum ve çark kısmını tıklayarak Basic diyorum. İsterseniz de bir test edelim. Telefonun arkasına iki kez vurdum ve ekran görüntüsü alındı. Evet, gerçekten özellik iyi çalışıyor. Telefonun arkasına iki kez tıklayarak ekran görüntüsü alma özelliğini gerçekten çok pratik buldum. Şimdi de üç tık komutunu aktif edeceğim. Yani triple tap dediğimiz. Telefonun arkasına üç kez tıkladığım zaman da bir uygulama açılmasını istiyorum. Örneğin burada en çok kullandığınız uygulamayı seçebilirsiniz. Telefonun arkasına üç kez tıkladığım zaman da internet tarayıcım açılacak. İsterseniz bu özelliği de bir test edelim. Telefonun arkasına üç kez seri şekilde vurduğunuz zaman bu özellik çalışmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi internet tarayıcımız açıldı. Good Lock'un Register modülü işini çok iyi bir şekilde yaptı. Artık Back Tap Action özelliği sayesinde telefonunuzda ekran görüntüsü alırken veya bir uygulama açarken çile yaşamayacaksınız. Telefonda yazı yazarken klavyeyi kullanmak istemiyorsanız, sesle konuşarak da yazı yazayım derseniz bu özelliği aktif etmek de çok basit. Klavyemizdeki çark sembolüne yani ayarlar kısmına tıklıyoruz. Buradan ses girişine tıklıyoruz. Google Sesle yazmayı aktif ediyoruz. Google Sesle yazmayı aktif ettikten sonra klavyenizin bu kısmında mikrofon işareti bulunacak ya da sol köşesinde bir mikrofon işareti çıkacak. Buradaki veya buradaki mikrofon kısmına tıkladığınızda artık konuştuğunuz her şey yazıya dökülmüş oluyor. Zaten ekranda da şu an görüyorsunuz. Bu özelliği hemen hemen herkes biliyor ama nasıl aktif edildiğini ne yazık ki bilmiyor. Örneğin telefonunuzda bir şey yazdınız ve son kelimeyi de silmek istiyorsunuz. Artık bu iki parmağınızla kelimeleri silebilirsiniz veya geri getirebilirsiniz. Bunu yapmanız da zaten çok basit. İki parmağınızla klavyeyi sağdan sola çektiğiniz zaman son kelimemiz silinmiş oluyor. Soldan sağa çektiğimiz zaman da o kelimemiz tekrar gelmiş oluyor. Bu detay çok basit gibi görünüyor olsa da günlük hayatta kullanacağınız güzel bir özellik. Telefonunuza kimsenin görmek istemediği bir uygulama yüklediyseniz veya güvenlik amaçlı o programı kimsenin girmesini istemiyorsanız basit bir şekilde istediğimiz uygulamayı artık rahat bir şekilde gizleyebileceğiz. Herhangi bir istediğiniz uygulamayı gizlemek istiyorsanız uygulamaların bulunduğu kısmı açıyorsunuz. Sağ üstte bulunan üç noktaya tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Bu kısımda uygulamaları ana ekranda veya uygulamalar ekranında gizle diye bir seçenek var. Buraya tıklıyorum. Bu kısımda örnek olarak Instagram'ı gizleyeceğim.
Uygulamayı seçtikten sonra tamama tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki Instagram uygulamamız gitmiş oldu ve ana ekranımda da Instagram'ım kayboldu. Uygulama arama kısmına da Instagram yazacağım. Bakalım gözükecek mi? Ve gördüğünüz gibi burada da gözükmüyor. Uygulamayı tekrar geri getirmek istiyorsanız da uygulamaların olduğu bölümü açıyorsunuz. Sağ üstten üç noktaya tıklıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Uygulamalar ana ekranda ve uygulamalar ekranında gizli seçeneğine tekrar giriyoruz. Ve bu kısımdan Instagram'ı deaktif ediyoruz ve tamam diyoruz. Artık Instagram uygulamamız tekrar gözüküyor. Bu özellik sayesinde artık Samsung telefonunuzdaki istediğiniz uygulamayı gizleyebileceksiniz. Samsung telefonlarının en çok beğenilen özelliklerinden bir tanesi de Edge paneli. Normalde önceden bu Edge paneli özelliği Samsung'un sadece üst seviye cihazlarına veriliyordu. Artık bu Edge paneli dediğimiz özellik hemen hemen de tüm Samsung telefonlarda yer alıyor. Gelin isterseniz Edge panelimizi bir aktif edelim. Edge panelimizi aktif ettikten sonra da ne işe yaradığını zaten anlatacağım. Telefonumuzun ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ekran kısmına tıklıyoruz. Ve bu kısımda Edge panelleri dediğimiz özelliğimiz mevcut. Bunu aktif ediyorum. Eğer bu kısımda gördüyseniz Edge panelimiz açılmış oldu. Zaten Edge paneli kısmı çok belli belirsiz. Görmeniz zor ama Edge panelini açmak çok kolay. Edge panelini özelleştirmek istiyorsanız buradaki yazı kısmına tıklıyorsunuz. Edge panelini büyütüp küçültebiliyorsunuz. Şeffaflığını düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Ve kendinize göre istediğiniz rengi de ayarlayabiliyorsunuz. Edge paneli sürekli ekranda gözükeceği için şeffaf olması ve küçük kalması tabii ki önemli. Zaten rahat bir şekilde açılabiliyor. Edge paneline hangi özellikleri de eklemek istiyorsanız paneller kısmına tıklıyorsunuz. Kısa yol uygulamalarının çıkmasını istiyorsanız uygulamaları tıklayabilirsiniz. Akıllı seçim özelliği gerçekten çok iyi. Bunu da seçin. Rehberinizdeki seçili kişiler de Edge paneline gene eklenebiliyor. Görevler kısmı da mevcut. Buradaki Edge paneli aslında telefonumuzun kısa yol butonu olarak düşünülebilir. Edge panelini açtığınız takdirde burada istediğiniz uygulamaları kendinize göre de özelleştirebilirsiniz. Bunlara bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Buradaki uygulamaları da değiştirmek istiyorsanız da kalem kısmına tıklayarak istediğiniz uygulamayı kaldırıp istediğiniz uygulamayı ekleyebilirsiniz. Buradakiler son girdiğiniz dört uygulama ve buradakiler de belirlemiş olduğunuz sabit uygulamalar. İstediğiniz gibi artık buradan uygulamalarınıza erişebilirsiniz. Edge panelini sağdan sola çektiğimiz takdirde akıllı seçim özelliğimiz geliyor. Bu özelliğin de en güzel yanı dikdörtgen kısmını seçerseniz ekran görüntüsünü istediğiniz gibi buradan alabilirsiniz. Veya animasyon seçerseniz on beş saniyelik kısa videolarda çekebiliyorsunuz. Edge panelinde bulunan rehber kısmına da istediğiniz kişilere ekleyerek direkt olarak buradan arama yapabiliyorsunuz. Artık Edge panelinden de detaylı bir şekilde hava durumunu görebiliyorsunuz. Edge panelimizde güzel bir pusulamız mevcut. Burada bulunan pusula kısmını da değiştirebilirsiniz. Örneğin geri sayım ölçer ekleyebiliyorsunuz.
El feneri eklenebiliyor veya cetvel haline de getirebiliyorsunuz. Edge panelini tekrardan özelleştirmek istiyorsanız Edge panelini açıyorsunuz ve burada bulunan çark kısmına tıkladığınız zaman istediğiniz özellikleri ekleyip çıkartabilirsiniz. Burada bulunan özelliklere bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Galaxy Store kısmına tıklayarak da Edge paneliniz için de birbirinden fazla değişik uygulamada indirip kurabiliyorsunuz. Telefonda biriyle konuşurken kopmalar yaşanıyorsa Wi-Fi araması özelliği sizin için biçilmiş bir kaftan. Bu özelliği de aktif edebilmemiz için telefonumuzun ayarlarına giriyoruz. Bağlantılar diyoruz ve burada bulunan Wi-Fi araması kısmına tıklıyoruz. Kapalı kısmı açık hale getiriyoruz. Bu özelliğin aslında çalışma mantığı şu. Telefonunuz herhangi bir Wi-Fi ağına bağlıysa ve Wi-Fi kalitesi de iyiyse ve telefonunuzun da şebekesi az çekiyorsa Wi-Fi araması özelliğini aktif ettiğinizde telefonunuzun şebekesi hiç çekmiyorsa bile telefon Wi-Fi üstünden arama yapıyor ve Wi-Fi üstünden konuşmuş oluyorsunuz. Tabii ki bu özellik de gene konuşma dakikalarınızdan yiyor. Burada bulunan arama tercihi kısmını kesinlikle ama kesinlikle Wi-Fi seçin. Eğer mobil ağ seçili kalırsa şebekeniz az çektiği takdirde konuşma kaliteniz inanılmaz seviyede düşmüş olacak. Bu yüzden bu kısmı kesinlikle Wi-Fi seçin. Zaten Wi-Fi'yi seçtikten sonra sağ üstte köşede gördüğünüz gibi telefon ve Wi-Fi işareti belirmiş oldu. Telefonunuzun ekranını açıp kapatmak için buton kısmını kullanıyorsanız bu butonu da artık kullanmanıza gerek yok. Bu sağdaki güç butonunu kullanmadan telefonunuzun ekranını çift tıkla açıp kapatabilirsiniz. Çift tıkla ekranı açıp kapatabilme özelliğini aktif edebilmemiz için telefonumuzun ayarlarına giriyoruz. Gelişmiş özellikler diyoruz. Hareketler ve işaretleri tıklıyoruz. Ekranı açmak için çift dokunun, ekranı kapatmak için çift dokunun özelliklerini aktif ettiğiniz takdirde artık telefonunuzun ekranı çift tıkla açıp kapatabileceksiniz. Bu özelliği aktif ettikten sonra güç tuşunu çok kullanacağınızı sanmıyorum. Telefonda tek elle fotoğraf ve video çekmeye kalktığınız takdirde gördüğünüz gibi baş parmağımız deklanşör tuşuna çok ulaşmıyor ve bu durumda düşürme ihtimalimiz de var. Zaten genellikle bu sorun selfie çekerken yaşanıyor. Herkesin eli çok büyük olmadığı için tek elle fotoğraf çekerken günlük hayatta çok sıkıntı yaşıyoruz. Bu sorunun da önüne geçebilmemiz için çok güzel bir özelliğimiz var. Bunu aktif ederek de sizlere bir göstereyim. Telefonumuzun kamerasını açtıktan sonra sol üstte bulunan çark işaretine tıklıyoruz. Burada bulunan çekim yöntemleri kısmına giriyoruz. Bu kısımdan da yüzen deklanşör tuşunu aktif ediyoruz. Bu kısımda zaten sabit bir deklanşör tuşumuz bulunurken artık yüzen farklı bir deklanşör tuşumuz da var. Bunu parmağınızın konumuna göre taşıyarak artık istediğiniz gibi fotoğraf ve video çekimleri yapabileceksiniz. Yüzen deklanşör tuşu özelliği hem ana kamerada hem selfie kamerasında da kullanılabiliyor. Telefonunuzda belge veya metin taramak istiyorsanız bu işlemi kamera kısmından çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Kameranızda belge ve metin taramak istiyorsanız kameranızı açıyorsunuz. Sol üstte bulunan çark kısmını tıklıyorsunuz. Belgeleri ve metinleri tara kısmının içine giriyorsunuz. Burada bulunan özelliği aktif ettiğiniz takdirde arka kameranın algıladığı belgeleri ve metinleri artık kolay bir şekilde de tarayabileceksiniz. Telefon çekeceğimiz belgeyi veya nesneyi sarı çerçeve içine aldı. Sarı çerçeve içine aldıktan sonra sağ köşede bulunan T işaretini tıklıyoruz.
Belgeyi tarayarak telefonunuza kopyalayabilirsiniz. Artık Edge aydınlatma özelliği sayesinde telefonunuza bir bildirim geldiği zaman telefonunuzun ekranında görmemeniz imkansız bildirim ışıkları oluşturabiliyorsunuz. Bu özelliği de isterseniz aktif edip bir göstereyim. Telefonunuzun ayarlarını açıyoruz. Bildirimler diyoruz. Bildirim açılır pencere stiline tıklıyoruz ve burada bulunan da Edge aydınlatma tarzına tıklıyoruz. Telefonunuza bir bildirim geldiği zaman isterseniz bu şekilde gözükebiliyor. Temel kısmına tıkladığınız takdirde de telefonunuzun çerçevesi yanıp sönüyor. Dalga derseniz daha farklı bir şekilde yanıp sönüyor. Kabarcık dediğiniz takdirde de farklı özellikler geliyor. Burada bulunan hangi özelliği beğendiyseniz onu seçebilirsiniz. Renk kısmına tıklayarak istediğiniz rengi de belirleyebilirsiniz. Gelişmiş kısmında da şeffaflık ve süre kısmında ayarlanabiliyor. Telefonunuzun ekranı kapalıyken bile bildirim geldiği zaman bu Edge aydınlatma gene de çalışıyor. İsterseniz şimdi de bir test edelim. Sizler bu göstermiş olduğum özellikleri nasıl buldunuz? Ve günlük kullanımda da gerçekten bu özelliklere ihtiyacınızı gördü mü? Düşüncelerinizi de tabii ki merak ediyorum. Lütfen bu konu hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmına yazmayı da unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.